Meri imar planlarındaki amacına uygun olarak yapılan ve deniz ulaşımına hizmet veren yapının ismine Gülcemal ismi verilerek Büyükçekmece halkının aklı ile mi oynanıyor? Gülcemal ne anlama gelmektedir?
Siyasi nedenlerle kaldırılmıştır. Diğeri de satma yetkisine haiz olan belediye meclisi tarafından bin dokuz yüz iki bin on yedi yıllarında, on beş belki de bilmiyorum, İstanbul İDO işletmesi özelleştirmek üzere satılmıştır. Yine İDO Genel Müdürlüğü'yle, İDO şirketiyle, adı İDO kalmıştır biliyorsunuz. Şirketle görüşmelerimiz birkaç gün sonra olacak. Hadi demiştiniz yeni yıldan sonra tekrar bir deneyelim diye. Şimdi <clears throat> gelecek olan zamları bekleyecekler. Bugün iki lira geldi galiba mazota zam, mazot veya benzine. Şimdi herhalde bir on on beş gün sonra birazcık piyasa belli olur. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz. Siyasete katkısı olur bize. Gayet güzel. Onun dışında Gülcemal isminin verilmesi burada e, bir tarihi bir olaydır. Ya daha önce de mübadilden bahsettik. Yunanistan'dan bizim bölgemize gelen mübadillerin sayısı iki bin beş yüz dörttür. Genelde Mimar Sinan'dan gitmişler. Mimar Sinan'dan gelmişlerdir. Çatalca'nın çeşitli yerlerinden, merkezden gitmişler ve oradan e, Yunanistan'dan da oraya gelmişlerdir. Ama e, Gülcemal'la İstanbul'a taşınan e, mübadiller, mübadele e, sonucu mü-, buraya taşınan mübadiller, Gülcemal'den indikten sonra küçük filikalarla veyahut da kara, kara arabalarıyla, e, taşıtlarıyla Mimar Sinan'a ve çevresine taşınmıştır. Böyle bir tarihi gerçeklik vardır. Bu nedenle geçici olarak boş durmakta olan ve artık balicilerin, bali diyorum bu sokaktaki lüzumsuz işler yapan e, vatandaşların e, camlarını kırıp içeri girme, demirlerini kesip içeri girme, kırma dökme başlayınca pratik bir çözüm aklımıza geldi. Bir yine belediye seçimlerinden sonra gideceğiz, oturacağız, Bursa ile anlaşacağız. Arkadaş bak bu kadar öğrenci gidip geliyor, bu kadar kadın, bu kadar vatandaş sizin buraya döviz bırakmaya geliyor, para bırakıyorlar. Aynı zamanda bizim ulaşımımızı sağlıyorlar, sizin ulaşımınızı sağlıyorlar. Buradan Bursa'ya gitmesek kıyamet kopmaz da orası için bir katkı sağladığını ifade edeceğiz. İnşallah olacaktır diye düşünüyorum. yirmi dört bir Nisan'dan sonra deniz otobüs hattı Bursa Büyükçekmece arasında yine kurulacaktır. Buna inancım tamdır.